Çek videoyu da bana gönder.
Tamam.
Şey arayacağım.
Evet, Angora Tesisat Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, durumları görüyorsunuz dairenin. Şöyle bir ilk önce problemleri bir göstereyim. Bakın taburalar. Burası salon. Salonun burası koridorun duvarı. Burası komple ıslak. Burası komple ıslak. Burası tuvalet. Ustam biraz uğraşmış, buraya bakmış. Tuvaletin duvarı yine aynı şekilde ıslak. Serkan bir çekil oradan. Burası aynı şekilde görüyorsunuz. Burası mutfak. Komple evi sarmış anlayacağınız. Bakın burası böyle. Bir de oralara cihazla gözlemleyelim şöyle bir. Cihazla bakalım. Evet, duvarı görüyorsunuz. Bu şekilde. Aynı zamanda da bu şekilde kaçağı arayalım. Bakın bu duvar çok ıslak ta yukarıya kadar. Burada tesisat şurada. Soğuk su tesisatı. Buradan bu tarafa doğru gelmiş. Şu karşılarda bir şey var mı? Oraya bakalım. Ta oralar yaş çünkü görüyorsunuz. Buralar sırılsıklam ama bak. Görüyorsunuz buralar. Evet. Şu karşı duvara bakalım. Karşı duvarda hiçbir şey dediğimiz gibi ıslak. Şu şurada bitiyor bakın. Orası banyo duvarı. Karşı tarafta bitiyor. Şimdi evet, tuvaletin içine bakalım şöyle. Tesisat buradan gidiyor dedik. Şurada bu duvarda bir ciddi yaşlık var. Evet, buradan şu alt tarafa bakalım. Orası dirsek, ana burada. Evet, kaçağın tam noktası şu koyu olan yer. Evet, kaçak soğuk su tesisatında. Evet, kaçak soğuk su tesisatında ve kaçağın tam noktası da tam şurası. Evet, şimdi şurası. Şimdi birazdan kıracağız ve göreceğiz. Kaçak orada mı değil mi? Hep birlikte görelim. Evet, dünyanın en iyi cihazlarını kullanıyoruz bu işi yaparken. Onu söyleyeyim kesinlikle. Dinleme cihazımız dünyanın en iyi cihazı. Filler E8 şu anda piyasada kullanılan en iyi cihaz. Evet, en iyi cihazlarla elimizden geldiği kadar kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi ustamız arabadan matkap almaya geldi. Birazdan kırma başlayalım.
Gel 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 Tam orası abi.
Gel gel gel. Noktasını göster tam. Kır abi.
Kötü malzeme kullanırsa yarılır.
Evet, kaçağı görüyorsunuz. Noktası olarak tespit edildi. Ustamız da tabirini yapacak, Murat ustamız. Ankara Tesisat Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler. Ustam kolay gelsin. Abi size de geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun, sağ olun.